Yapılan master projeleri ve Erciyes'te çok güzel bir yatırımlar söz konusu ve diğer alanlarda çalışmalar devam ediyor. TİADER'in sadece turizmin deniz kenarında değil de diğer yerlere taşınmasında da ve bu konuda da çalışmaları yapılacak mıdır? Bu konudaki Kayseri'deki şubesinin şu anki çalışmaları nelerdir?
Zaten TİADER'in ana amaçlarından biri tüm bu olaylar olurken, tüm bu işler yapılırken, turizm yapılırken çevreyi ve doğayı korumak istiyoruz biz zaten. Bizim çünkü işimiz, ekmeğimiz ona yönelik gidiyor. Doğal varlıklarımızı koruyarak bu iş ona gidecek. Kayseri'de bilindiği üzere master planı yapıldı aktif halde. Yaklaşık 350 milyon avroluk bir yüksek bir miktarda Belediyemiz yatırım yaptı.
Yatırım.
Teknik detaylara girmeyeyim, çok hakimim. Yaklaşık 59 kilometrelik bir pist var. Türkiye'nin ender kayak merkezlerinden biri olacak. Yapay karlama, suni kurlama.
Orası tamam da Tiyader burada ne yapacak?
Bir numaralı.
Bir numaralı kayak merkezi Kayseri'de.
Şimdi
Evet.
Yani biz diğerlerini de geziyoruz. Kayseri'de kar, özellikle Erciyes Dağı'nda kar belli bir seviyenin üzerinde kaldığı için o bölge sürekli kayak merkezi olarak.
Şu anda tam sezonu.
Mesela Uludağ neredeyse bitmiş sayılır yani söyleyeyim birkaç yıl içinde Uludağ'ın belki bir oteller mezarlığı haline geleceğini düşünüyoruz.
Doğru. Tiyader burada ne yapacak?
Kayseri çok şanslı bu konuda. Ve belediyeniz de çok iyi çalışıyor.
Tiyader, <laughs> Doğrudur. TİADER'in buradaki en önemli amaçlarından biri Erciyes'e yeni konaklama tesisleri açılıyor. 18 taneye yakın tesis açılacak ve Kayseri'nin yatak kapasitesinin aynısı Erciyes'e de yapılacak. Kayseri'de yaklaşık bir 10 bin yatak kapasitesi var. 10 bin yataklık tesis de Erciyes'e yapılıyor. Burada gelen turisti nitelikli personelle biz memnun edersek o turist Türkiye'den başka bir ülkeye gitmez. Avusturya'ya gideceğine Türkiye'ye gelir. Çünkü dış ülkelerin harcamalarına baktığımızda, fiyatlarına baktığımızda Türkiye'nin fiyatı onlardan hayli hayli geride şu anda. Biz bu gelen misafirleri memnun etip istihdam, nitelikli personeli de Erciyes'te istihdam ettikten sonra bunun sonunun yani güzel bir şekilde geleceğinden eminiz. Biz oradaki yapılan otellere personelin sağlanması, nitelikli personelin, orada çalışacak dönemlerde stajyer personelin sağlanması konusunda dernek olarak çalışmalarımız devam ediyor. Bizim derneğimizin yapılan bir uygulaması var cep telefonlarında aktif. Android ve iOS telefonlarda Tiyader Kariyer diye. Tüm şu anda sektörde çalışan ve diplomalı öğrenci arkadaşlarımız bu programa kendi CV'lerini bırakarak, bu CV'lerin içinde kendi kliplerini de bırakabiliyorlar. Gidip mülakat yapmak yerine işveren oradan videosunu izliyor başvuracak kişinin. Ve artı olarak yani iş arayan başvurmuyor işverene. İşveren teklif gönderiyor. Benimle çalışmak ister misin diyor.
Çok güzel bir uygulama hocam. Bu uygulamayı isterseniz biraz açalım. Özellikle son dönemlerde hep böyle bir stajyer sıkıntısı da var ya da stajyerler hep kendi alanların dışında staj yapmışlardır dönem olarak da. Bu uygulama çok güzel bir uygulama ve iş aramak zorunda değilsiniz. İş sizin ayağınıza gelecek bu uygulamayla anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi tabii Tiyader Paydaşları son derece bu alanla ilgili olan kişilerden oluştuğunda tabii teknoloji de en üst düzeyde takip ediliyor. Örneğin gençler var diyoruz. Emir komuta gençlerin elinde. Benim telefonumla ilgili bir problem olunca oğlum şunu bir bakıver filan. <laughs> Peki bakayım ama benim sen önümü açmazsan ben ne yapabilirim? Şimdi gençler diyor ki hocam diyor biz bir cep telefonu uygulaması yapalım. Tamam yapalım. Çok güzel. Biz bunu ifade ediyoruz. Onlar hemen daha ilerilere götürüyor. Yani biz bir fikir ileri sürdüğümüzde
Bir de dünyada turizm alanına tek cep telefonu uygulamasıdır.
Evet.
Kariyer cep telefonu uygulaması dünyada tektir. Turizme özel. Mesela kariyer isim vermiyorum ama çok fazla sektörün bir arada bulunduğu çıfıt çarşısı gibi kariyer uygulamaları var.
Makinacı, mühendisi.
Ama sektöre özel dizayn edilmiş. Bu da işte öğrencimizin başarısı işte. Hani biz gençlere güveniyoruz. Çünkü akıllı telefon dediğimiz şeyi biz öğrenene kadar 10 sene geçiyor. Zaten öğrendiğimizde yeni başka bir şey çıkıyor.
Yeni bir uygulama geç.
Ama gençler bunu anı anına, günü gününe takip ediyor. O yüzden yönetim kurulumuzdaki genç üye arkadaşlarımız böyle bir şey yapmamız gerekiyor hocam. Çünkü biz staja giderken stajyeri bulmakta zorluk çekiyoruz.
ve onlar karar alıyor.
İş bulmakta zorluk çekiyoruz. Otelin kapısına gidiyoruz iş başvurusu için. Bizi günlerce kapıda bekliyorlar. Bugün git yarın gel diyorlar. Bir iş başvuru formu doldurmak için sıra bekliyoruz. Yani güvenlik görevlisi otelin içine almıyor sizi yani. İş başvurusuna gittiğinizde.
Aslında iş arayan işverenler de nitelikli personel bulma konusunda her zaman bir sıkıntı çekiyor.
Ama şimdi Tiyader... Evet.
Böyle bir sistemin olması sadece turizm alanına özel bir uygulamanın olması en azından herkes ne istediğini, hangi nitelikte personel istediğini daha net ve ayrıntılı bir şekilde anladığım kadarıyla bu sektörle değil mi?
Tamam.
Tiyader.com'a girip de mi öğrencilerimiz ya da bu konuda
Tiyader.org
Tiyader
tiyader.org
dernek olduğu için hani özel şirketler
Telefonla bir gösterin.
web sitemiz
için org adresi
Bakın şimdi
var.
konulmuş.
öğrencimiz CV'sini bırakacak.
Şöyle bir şeyimiz var.
Görebilir miyim? Bak kameralarını bilemiyorum ama.
Belki
arkadaşlar görebiliyorlarsa.
Evet.
şöyle Tiyader Kariyer isimli iOS telefonlarda, iPhone telefonlarda ve Android uygulamalarda var.
Android'de de var.
Buradan indirerek, programı indirerek buraya üye olarak kendi CV'lerini, hazır CV'lerini veya klip çekerek yani kendi tanıtımlarını yükleyebilirler. Bu yükledikleri kayıtlar da işveren modülü sayesinde burada işveren modülü de var. İşveren modülleri buradan inceliyor. Kendi aradığı, kendine lazım, kriterlerine uygun, iki dil bilen, resepsiyonist, ön büro müdürü şeklinde aramalar yaparak kendine uygun personeli buradan istihdam edebiliyor.
Kriterlere uygun. Listeliyor CV'lerini.
Listeliyor. İstediklerine iş teklifi gönderiyor.
İş teklifi gönderebiliyor. Böylece cebinde öğrencinin veya stajyer adayının veya iş başvurusunda bulunan kişinin, yani CV bırakan kişinin cep telefonu iş teklifi geliyor. Şu otel, şu pozisyonda sizi istihdam etmek istiyor.
Kabul eder misin?
Kabul eder misiniz? Öğrenci veya işte mezun ister kabul ediyor, ister kabul etmiyor.
Bu vesileyle hem hızlı bir şekilde istihdam sağlanmış oluyor hem de işte o boşa geçen zaman ve boşa geçen zamanda açıkçası maddi anlamda da herkes sıkıntı çekiyor.
Tabii. Tabii. Yıpratıyor.
Bunu da tamamıyla ortadan kaldırmış oluyoruz. Dernek bu avantajıyla çok özellikle bu.
Ücretsiz bir uygulama, bunu ifade edelim. Ücretsiz bir uygulama kesinlikle. Çünkü derneğimizin misyonuna hizmet etmek için ürettiğimiz bir şey. Derneğin ürettiği bir şey yani.
Hı hı.
Bu